Zaten. Alan kapanınca gelecek.
Ay, ay. Nereye geleceğiz? Kodok'a gideceğiz. Yine burada bitiyor oyun ya. Şaka gibi.
Alan Godok tarafından mı?
Az önce de siz hemen lootunuzu yapıp köprüye gidin. Araba geliyor.
Hmm. Buraya gelmiyordur o da.
Gitti.
Sıksam ne olur?
Hmm.
Hiç gerek yok.
Dur. De vuramayacağım zaten. <laughs> Acil kurtarma var mı lan acaba Tayyip?
İkisine de headshot attım ya. Birer tane headshot vurdum galiba. Ben çıktı iki kere de.
Gel araba var buradan gidelim ama.
Geliyorum birazdan. Tamam. Yolda saysam ya.
Hı.
Üç kitim var yeter ya.
Ne oluyor lan?
Hı.
Araba takla takla gibi bir şey yaptı.
Geldim garajdayım abi.
Onu mu alacaksın gel. Tamam al gel arkamdan. Şu köprüden geçelim direkt, burası boştur herhalde.
O Palas'a verdi.
Şuradan atlayalım Recep abi.
Palas'tayız beyler. Ben şuraya doğru atlıyor. Hangi köprüden geleceksiniz? Oradan mı?
Uçak mı oradan?
Uçalım uçalım.
Tamam, ben de evin dışına doğru atlıyorum. Burası dolu bu arada.
Döneceğim mi ineceğim mi oraya?
Ben indim buraya. Safe burası.
Tamam biz de geliyoruz.
İki takım var zaten ya. Hani çok şey değil.
Daha kırk dört var hayatta lan.
Lan alsana ya. Alsana ya.
Sağdaki evler dolu Tayyip şura.
Tamam abi.
Reco buna kill gelirse, buna kill gelirse var ya.
Ben oraya geliyorum direkt.
Öf. Gelmedi.
<clears throat> Ay kayanın
Direkt oynayalım oraya. Hadi gidelim.
İçeriye mi?
Ha.
Aynen.
Ayağım kaşınıyordur.
Yok mu?
Kaşıdım geliyorum.
Köşe var ya bak buradalar.
Abi burada eksik şey var.
Gidek gidek hadi koş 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 koş. Ben şuradan çatıya çıkacağım.
Yok lan direkt ona gel lan çatısı.
Dümdüz yardırıyor mu?
A V M var. Bir red dot yok mu ya? Allah'ınız aşkına ya.
Adam şurada.
Burada. Nako. Belki revive vardır belki.
Biri daha öldü. Tam arada ya. Headshot. Ya nasıl headshot atıyor?
Tamam sessiz abi tamam.
Safe misin?
Şey şimdi.
Sen onu kaldırsana ben bakacağım.
Yok yok flash geldi dur.
Neydi abi?
Yürüme yürüme canın gidiyor.
Abi yüzüğün arkasında.
Şey burada. Gelmiş.
Lan nasıl ölmüyor? Kit basıyordu abi bu ya. Hadi lan.
Bombaya ses yapsın. Üç tane.
on bir mermin var A K'de.
Bizi kaldırsa gelemez miyiz? <laughs>
Geliriz. otuz yedi saniye var.
Abi hızlıca kaldırırsan. Ortada.
De yetişemez büyük ihtimal. Yo, yetişiriz lan. Daha alan kapanmasına var.
Bizi çağır, bizi çağırsana.
Ay. Başka başka. Geleceğim geleceğim dur. Geldim.
Sağdayız sağdayız orada değil arkanda. Ben hemen o önündeyim soldan.
Şurada mı?
Dipteyim ben.
Buradaydın sen.
Hemen köşedeyim dibinde. İlerle altında var. Arkanda arkanda.
Ar arkanda.
Heh.
Ben de arkandayım hemen.
Tamam hemen alacağım. İşte oha.
Ben de barrel da var, onu da alırsın. Bir dakika var ama. Bir dakikadan sonra çağırırsan şey olur.
Tam arkam neredesin sen şimdi?
Arkanda.
Arkanda arkanda arkanda.
Burada mı?
O git aradan gir, aradan gir, sağa sağa sağa.
Abi de. Burada önünde.
Hafif sol, hafif sol.
Solda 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 solda. Direkt çık al koş al.
Sende ne var?
Aynen,
Hiçbir şey yok.
Koş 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 koş.
direkt gitmen lazım.
Nerede bu yer? Sağda, arkada.
Tam ortada.
Tamam.
Tam ortada.
Ha benim geldiğim yerde. Tamam.
Aha burada. Yok lan, geldiğin yerde değil, solunda.
Ben or- oradan geldim ya. Oradaydım az önce.
Ha.
Uçak bende gözükmüyor. Bende kaldı.
Smoke'la yine de.
Hiç. Gerek var mı?
Var var.
Ben de.
Sağdan soldan biri görür. Dağların hepsi burayı görebiliyor. İyi, on iki saniye kala yetişti. Ses almış olabilirim, hadi dikkat et.
Ben de.
Direkt Palas'a inek type.
Direkt uçların olduğu yere iniyorum abi.
Ben kendi lootumu alsam yeter zaten.
Ben de aynen kendiminkini atıyorum.
Beril, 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 beril. Geçsem berile.
Buradan bir araba geliyor.
Bu ses neydi lan? Bu oyun vallahi bozuk billahi bozuk ya.
Ne yaptı lan o araba? Sahile vurdu ya. Nerede lan type lootlar?
Ben aldım kendi lootumu abi. Al al.
Bu kadar hızlı loot yapan yoktur ya.
Ee, kardeşinize dua edin.
Hmm.
Hı.
Sahil tarafındakiler ne yaptı lan?
Sizi ee, bu adamları vurup sizi kaldırdığım için oyun bana güzel bir hediye verdi.
Ne?
Yelek üç.
Çok da güzellermiş.
Ben bir duvara doğru bakacağım. Aa, araba geliyor, araba geliyor.
Aa, şu sahildeler ya.
yedi altmış iki bulamadım bu ne ya?
T L'de.
Orada durdu hepsi ya. Hı.
Lan yedi altmış.
Selam sağdan gel.
Ee, sağınıza drop attı. Yakın. Çekebiliyorsanız çekin.
Ben gidelim ya ona.
Kanka bunlar buraya falan durdu ha. Şuraya falan.
Hı, sahilde markımdalar aynı. Dolu mu lan acaba buralar?
Lan arkadaş her yerde beş elli altı var, kafayı yiyeceğim.
Çocukları gördüm kanka. Burada.
Ben drop'u çektim.
Bir tane yedi. Şurada.
Panete susturucu var drop.
Aa, yani sen bilirsin. Ne çıktı?
M K var bende.
Oh nice.
De şurada daha bayağı bir loot var.
Kanka loot'u boş verin de.
üç kask. Şu üç kask yelek var bak. Onları da çekseniz iyi olur.
Geliyorum ben ya. Yakın evet.
Kanka loot'u boş ver de bak adamlar bana geliyor. Salın loot'u.
<laughs>
Alan da verdi bak.
Nereye oynayacağız?
Bak adamlar yürüyor. Nerede? Ortaya geç. Ortaya, ortaya öncesi. Hızlı bir şekilde. Bak doluyor burası. Doldu bile.
Sahil arabayla çıkıyor, yeni çıkıyor.
Tepede biri uçuyor lan.
Biraz şöyle, şöyle duru.
Tepede biri uçuyor. altmış beş tepe biri uçuyor.
Göremedim.
O.
Gördüm. Ha bak aldık aldı köşeye aldı. İndi en sağa indi o.
Hmm. Şuraları alacaklar onları ya. Gördüm adamı bunun içinde. Bir araba daha vurdu oraya lan.
Kanka işte geldiler. Dedim ya.
O tarafa doğru yaklaşalım mı?
Ben yaklaştım. Şuraya geçebiliriz ama.
İki takım var burada.
Oynuyorlar lan.
Nereye?
Şu dışarıya oynuyorlar. Şu mark mı?
Buradan hak var. Sağ oynadım.
Tepe de hafif biri.
Uy, bombaya ne ki?
Bir tane daha nak var.
Lan bura alan dışıymış. Bak.
Vur bize gelecek bunlar.
Bana gelecek. Aklı varsa koşar.
Duvar dışında.
Öldü.
Bitti mi?
Bitti. Vay.
Tepede hala, tepe tarafında hala adam olabilir.
Tepe var, tepe var zaten. Hadi şimdi solda oynuyoruz. Şurası var büyük ihtimalle. Zaten üç bir takım kaldı beyler. iki iki olabilir. Ne bileyim. üç bir olabilir. Alan bize attı beyler.
Tamam.
Aldık burayı hemen.
Oha oha.
Öldürdüler onu Recep abi.
Burada iki kişi var. iki kişi var burada.
Vurdular mı?
Bir...
Ölüyordum az daha.
Nerede abi, tam işaret atabiliyor musun?
Şurada. Biri yakın.
Tamam ben sağdan aç alacağım onları.
Ben de solda ar- arkalayacağım.
Nak yemeden oyalarsan.
Yani ben o zor.
Birini gör.
Aa, ha sen mi aldın onu?
Biri
üç iki kişi daha var.
tam ağaçta.
Biri şu kayada.
Kayada kayada kayada.
Ben kayadakine bakıyorum.
Ağacın dibine
O kayada bir tane daha nak var.
Tamam cici.
Şu kayada çok low
yaklaşıyorum ben.
Tamam oynuyorum ben.
Ben de oynadım tepesine.
H S'li body'li.
Tamam bekle bir mavi alan beze atacağım bekle.
Nakladım.
Ee, uzak var o zaman ha. Biri yatıyor.
Yok abi.
Kayayı mı nakladınız?
Kendi kiti var kendi.
Aha, bu ne lan? Ne bu? Bir şey oldu ama.
sekiz x sprey atacaktım lan, atamadım.
Evet canlar cici. Güzel bir oyun. Bakalım bir hasarlara. Güzeldi ya.
<laughs>
Ölmeli kalkmalı.
Aynen.
Ha işte. Adam yapıyor. Adam taşıyor. Çok güzel, tertemiz bir oyun. Elinize sağlık beyler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz.
Sen de eline sağlık.
Birimiz tehlike var, birimiz tribünal. Buyurun efendim.